Doktor hanım, e, akrabalık ilişkilerimden dolayı kafayı yemek üzereyim. Nasıl yani? Birazcık açalım lütfen. Neresinden başlasam? Ben 24 yaşındayım. 44 yaşında dul bir bayanla evlendim. Kendisinin de 25 yaşında bir kızı var. Babam ise bu kızla evlendi. Böylelikle babam karımın kızıyla evlendiği için aynı zamanda damadım olmuş oldu. Bunun üzerine kızım da babamla evlendiği için aynı zamanda üvey annem olmuş oldu. Hanımımın ve benim evlerimizden öper geçen sene bir oğlumuz oldu. Şimdi oğlum hanımımın kızının erkek kardeşi oldu. Aynı zamanda babamın da eniştesi. Bir de üvey annemin erkek kardeşi olduğu için aynı zamanda dayı oldu. Yani anlayacağınız benim oğlum benim dayım oldu. Ondan sonra babamın Eşi, sene sonunda dünyaya bir erkek çocuk getirdi. İşte ondan sonra kafayı yemeye başladı. O babamın oğlu olduğu için aynı zamanda benim erkek kardeşim. Ve de kızımın oğlu olduğu için aynı zamanda benim torunum. Yani torunum benim erkek kardeşim. Ayrıca bir annenin evladının babası eşi olduğuna göre bir eşimin kızının babasıyım. Ve kızımın erkek çocuğunun erkek kardeşiyim. Yani kendi kendimin büyük babasıyım.